Galaksileri keşfettik ama yanı başımızdaki eşimizi, çocuklarımızı keşfetmekte zorlanıyoruz. Ay'a ayak basan biz insanoğlu bir adım ötesindeki evimizin komşusunun evine ayak basmakta zorlanıyoruz. Doğru mu? Maalesef. İşte bunlar modern insanın, bizlerin ciddi bir handikapı ve çıkmazı. Bunları düzeltmek, bunların üzerinde emek harcamak çok önemli bir şey. Şimdi Sezai Karakoç'un çok güzel bir şeyi var. Hani an, ilişkilerde anlamak ve anlaşılmak çok önemli bir şey. Çocuklar ve gençler açısından, eşler açısından da. Sezai Bey ne diyor? Anlamak masraflı iştir diyor. Emek ister, gayret ister, çaba ister diyor. Oysa yanlış anlamak çok basittir diyor. Biraz art niyetliyseniz, biraz da cahilseniz diyor, işte hepsi bu kadar diyor. O yüzden anlamak emek ister, çaba ister, gayret ister. Anlamak için, anlaşılmak için çocuklarımızı önce anlamaya çalışacağız, sonra anlaşılmayı bekleyeceğiz anne ve baba olarak. Yok öyle bir şey. Önce onlar bizi anlasın demeyeceğiz. Bizi anlayacağız onlar. Gayret göstereceğiz, çaba göstereceğiz. Yani bugün belki de insanın en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi yemek içmek gibi. Anlamak ve anlaşılmak. Bakın dostlarınıza, arkadaşlarınıza, en iyi dostlarınız, en iyi arkadaşlarınız sizi en iyi anlayanlardır. En iyi anlaştığınız kişiler bunlardır. Niye? O beni çok iyi anlıyor diyor. Çocuklar da öyle diyor, gençler de öyle diyor, ebeveynler de öyle diyor. Anlamak çok önemli bir meziyettir. Bunu lütfen ihmal etmeyelim. Dedik ki dinlemek. Evet, dinlemek çok önemli bir şey. Evet. Şimdi dinlemekle ilgili bazı şeyleri size örneklerle anlatmak istiyorum ki çok daha etkili olması için ya da yerine oturması için. Gece saat iki buçuk. Dünyanın en önemli psikologlarından bir tanesi Viktor Frankl'in telefonu çalıyor. Adam şaşırıyor tabii, bakıyor, telefon acı acı çalıyor. Bakıyor telefonuna. Evet, buyurun. Telefonun ucunda intihar etmekte olan bir kadın. Diyor ki sen dünyanın en önemli psikologlarından bir tanesin. Elimde bir silah var ve şu an şakağıma dayadım. İntihar edeceğim. Ama senin gibi bir adamın da bana ne söylediğini, söyleyeceğini çok merak ediyorum der. Adam şaşırır. Tabii kadınla konuşmaya başlarlar. Konuşurlar ve adam kadın intihardan vazgeçirir bir şekilde konuşmalarıyla. Der ki ama seni çok merak ediyorum. Ertesi